Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tekrardan Steal a Brainrot'tayız. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere bin aboneye özel bu görmüş olduğunuz bütün petleri vereceğim. Ha bu arada videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var. bin aboneye özel bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum. O yüzden yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Neyse, isterseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi sunucuya girdiğim gibi zaten iki takipçimiz gelmiş. Ee, direkt başlayacağım, hiç beklemeye vaktim yok. Oha, bu arada Tralalero geldi. Abi kişi daha geldi, güzel. Neyse, sunucunun dolmasını hiç beklemeyeceğim, direkt başlayacağım. Hemen kuralları e, takipçilerimize anlatayım, ondan sonra size anlatacağım. Şimdi kurallarımızı yarışmacılarımıza anlattım, şimdi size anlatacağım. Ben kendi base'imi korumaya çalışacağım, onlar da benden çalmaya çalışacak. Yani bu kadar basit kuralımız. Ama önemli olan şey birbirlerinden çalmamaları. Eğer birbirlerinden çalarlarsa direkt kickleyeceğim. Tamamdır abi, yarışmaya başlatıyorum. Hemen chat'e yazıyorum. üç, iki, bir. Tamam abi, başlayın. Evet, şimdi base'imi korumaya çalışacağım. Onlar beni engelleyecek. Ee, gördüğünüz gibi en üst katımda bir tane petim var. Onu size göstermedim. Burada Job Job Sahur var, yeni petimiz. Bu arada ben anlatırken hemen biri çalıyordur. Onu engellemem lazım. Tamam, onu engelledim. Abi Job Job'u çalıyor. Gel lan buraya. Ee, düştüm aşağı, bir dakika. Hemen yukarı taret koyacağım. Aa dondum. Hayır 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 hayır. Hayır, seni de dondurdum, tamam. Ee, base'i güzel koruyorum bu arada. Hemen şuna bir tane vurayım, tamam. Oha, içeri taret koymuşlar. Bir dakika, onu yıkmam lazım. Ee, tamam lan, bizim işi yıktı takipçimiz. Öldüm lan, ne alaka? Oha, envanterim full karıştı lan. Bir dakika, envanteri hemen düzeltmem lazım, yoksa çalacaklar. Şöyle Medusa'yı buraya. Abi etraf çok karıştı şu an, bir dakika. Hayır dondum. Aa tutamadı, güzel güzel. Abi şunu vurmam lazım, götürüyor. Hayır, yeni pet gidiyor. Vurmam lazım. Tamam, onu hallettim. Tamam, şu anda rahatım. Hemen dondurmam gerekiyor. Güzel. Bir tane de vurayım. Güzel, tamam. Abi şu an güzel bir takım çalışması oluyor bu arada. Biri donduruyor, biri tutuyor. <laughs> Hayır. Hayır gidiyor. Olamaz. Oha, bayağı bir şey mi götürüyorlar bu arada. Abi bir saniye kaldı. Hemen vurdum. E, kurtarabileceğim mi ki? Kurtaramadım. Aa bir dakika, hala şansım var. Hala şansım var. Ve... Lan kurtaramadım ya. Fena bir takım çalışması dönüyor derken hemen bir donma yedik. Ben de basayım. Ve Furkan'ı şöyle dışarı atmam gerekiyor. Çünkü bayağı sıkıntı yapıyor. Tamam. Ee, Odin bırak lan. Hayır. Hayır. Heh, tamam vurdum. Oğlum arkadan götürüyor. Tamam, ona da vurdum, güzel. Abi yine dondum. Ben de onu dondurdum. Aa tuttu, çok kötü oldu bu. Abi Job Job Sahur nerede? Aha burada. Hayır. Tamam güzel, kurtardık onu da. Oğlum bir anda bir sürü alarm çalıyor, bir dakika. Furkan gel lan buraya. Heh tamam. Hayır, orka gidiyor. Tamam, onu da engelledim. Bence tek kişi iyi iş yapıyorum diyeceğim. Yukarıya taret koydu. O bayağı kötü oldu. Dur. Hayır. Tamam, ona vurdum. Ee, Mateo gidiyor lan. Hayır. İzin vermeyeceğim. Güzel. Oğlum Tralalita nerede? Bir dakika bir dakika. Birini kaybettim. Aa buradaymış. Hayır vuramadım. Gel lan buraya.
Ve vurdum mu? Vurdum, güzel. Aa, yeni pet gidiyor. Olmaz. Olmaz. Heh, tamam, onu da korudum. Şu yukarıdaki tareti kırmam lazım. O bana bayağı zorluk çıkartıyor. Gördüğünüz gibi abi herkes her şeyimi çalıyor, bir dakika. Sana da vuracağım. Gel lan buraya. Heh, tamam. Aa, orka gitti. Ben onu <laughs> fark etmedim. Neyse. Abi hayır. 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 Güzel, engelledim. Hayır, Mateo gidiyor. Hayır, olmaz. Tamam. Ee, gel lan buraya. Tamam, dondurdum onu da. Abi Ace hiç çalmadı. Diğerlerine yardım etti. O yüzden vurmayacağım. Çalsın. Adam ee, diğerleri için kendi feda ediyor yani. Ama şunu engellemem. Lan niye tıklayamadım? Hayır. O son anda. Abi dondum. Biri de beni tuttu mu? Tutamadı. Güzel. E, ama şimdi tutacaklar galiba. Ha, İkisi de tutamadı. Çok iyi. E, biri bir şeyimi daha çalıyordu. O nerede? Ha, burada. Onu da engelledim. Hayır. Hayır. O gidiyor. Hayır, olmaz. O saniyede iki yüz k veriyor. Bayağı sağlam bir şeydi. Abi bu video bayağı eğlenceli olacak bu arada. Oğlum bir anda her şeyimi çalıyorlar lan. Bir dakika, bunları engellemek zor olacak. E, onu da engelledim. Ta arkada biri var. E, yetişeceğim mi ona? Hayır, yetişemedim galiba. Hayır. Hayır, yetişemedim. Çok kötü oldu ya. Bu arada hala secret'ımı çalamadılar. İki tane secret vardı, onları çalamadılar diyeceğim. Tipi topi çal... Hayır. Nereye uçtu lan o kılıç öyle? Vur. Heh, güzel. Abi job job gidiyor. Aa, yanlış şey aldım elime, bir dakika. Lan dur. Heh, tamam. Hayır tipi topi. Hayır hayır. Hayır. Abi yanlış tuşlara bastım ya. Şunu aşağı koyacağım çünkü yukarıdan çalmak biraz zor oluyor. O yüzden aşağı koymak en mantıklısı. Buraya yerleştirdim bunu diyeceğim. Abi aşağıda hemen bir şey mi çalıyorlar? Bir dakika. Aa, aşağı değilmiş, yukarıdaymış. Güzel. Hayır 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 hayır. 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 Tamam, onu da korudum. Güzel. Bayağı iyiyiz. Ve e, şu an çalınmıyor. Evimin önünde bekleyeyim de çalmasınlar. Abi iki şeyimi de çalıyorlar. İki şeyimi de çalıyorlar. Tamam. Bunu hallettim de yere düştüm. Hayır hayır. Diğeri gidiyor. Diğeri gidiyor. Diğeri gidiyor. Kalk lan ha. Koş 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 koş. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Onu da korurum yüzde yüz. Ve korudum. Güzel. Abi job job yine gidiyor. Tekrar korudum. Ee, bir şey daha gidiyordu da ben onu hiç görmedim. Hayır. O, olmaz. O olmaz. Heh, tamam, onu da koruduk. İyi ya, güzel. İki secret da çaldırmadık ama e, çalmazlarsa vereceğim. Aa, takım çalışması yapıyorlar. Dondurdu biri beni. Hayır abi, korumam lazım. Tutma tutma. Aa, tutamadı, güzel. Ona vurdum. Ona da vurdum mu? Ona da vurdum. Abi şu an birini kaybettim. Nerede lan o? Heh, burada. Dur dur. Hayır, çalma çalma çalma. Tamam, onu da engelledim. E, şu an kafam çok karıştı. Herkes benden. Hayır hayır, onu görmedim, onu görmedim. Tamam, son anda. E, Job Job'u çalıyor. Onu da engelledim. E, şu an bir iyiyiz. Hayır, biri çalarken biri dondurdu. Bu kötü oldu ya. İkinci <laughs> kez yapıyorlar bunu. Abi çaldı işte ya, neyse. Job Job sonra aşağı koydum çalsınlar diye de yine izin vermeyeceğim. Bu arada şuraya taret kim koydu diyor. Onu kırmam lazım. Çünkü o bana bayağı engel yapacak. Kırdım, güzel. O din din dunu çalıyor. İzin vermedim. Abi yine dondurdular. Yine takım çalışması yapıyorlar. Ya tut. Abi götürüyor ya. O iki yüz kan veriyordu. O bayağı değerli bir şeydi ya. Götürüyor. Şuradan bir kurtulursam. Ama engelleyemedim ki. Oo, çok geç oldu. Oha, bir kere daha tuttu. Herkes götürüyor şu an. <laughs> Şeyim git de bırak beni. Aha, Ace. Bırak beni git. Abi Furkan her şeyi çaldı, git lan.
Git. Dondurayım şöyle. Heh, güzel. Oğlum Job Job da gitmiş. Kötü oldu bu ya. Ama abi şu Ace büyük adamlık yaptı bu arada. Abi Ace yine e, bir şey çalıyor ama bu sefer tekrardan izin vereceğim. Çünkü adam harbi tutuyor, diğerleri çalıyor. O yüzden çalsın. Ya, saldım onu. Ya biraz da biz gezdirek değil mi ya? Hep onlar mı gezdirecek bizi? Abi beni yine döngüye <laughs> sokacaklar ya, yeter. Abi gitti her şey, baksana götürüyor ya adam. Oha, turbo geldi bu arada, ne alakaysa neyse. Ya abi trene bakıyorum yine tutuyorlar ha. Dur sallar, şimdi tekrardan korumaya geçeceğim. Ve tamam, korudum. Bu arada turboyu ben aldım, yine çalacaklar. Yani hiçbir şey değişmedi. Aa hayır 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 hayır. Ben görmedim onu. Görmedim. Of, gidiyordu var ya. Aha yine dondurdular beni, yine çalıyorlar. Aa dur dur dur, bıraktı bıraktı dur. Belki yetişebilirim. Ee, çok sanmıyorum ama. Aa yetiştim lan, çok iyi. Hayır turbo gidiyor, hayır. Çaldı mı, çalamadı, çok iyi. Ee, şuradan da tipi topu gidiyor, onu da korumam lazım. Korudum onu da, tamam abi. Abi turbo gitti ya, beni düşürdüler orada. Şu an bayağıdır çalamıyorlar çünkü sağlam koruyorum. O yüzden bütün petleri aşağı indireceğim şimdi. Tamam, bu da sonuncuydu. Bunları bir de şu arkaya koyayım ya, biraz daha zorlaşsın. Çünkü aşağı katta yani yeterince kolay zaten. Bir de arkaya koyalım ki çok az zorlaşsın. Abi beni çok pis tuttular. Hayır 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 hayır. Hayır dört yüz elli k ver. Aa diğeri engelledi lan, niye öyle bir şey yaptı? Neyse devam. Hayır tipi topi gitti lan. Oğlum lavaydı o bir de. <laughs> Neyse sağlık olsun. Ya zaten size gittiği için rahatım. Ya o yüzden çok bir sıkıntı yok. Aa tripi tropi gidiyor ve engelledim. Sadece beş petimiz kalmış bu arada. Bayağı azaltmışlar. Abi Furkan tam dalgınlığıma <laughs> geldiğinde çalıyor, çıldıracağım ya. Of. Gel lan buraya, seni bir gezdireceğim. Abi tam dalgınlığıma geliyor bu, çalıyor ya. Abi Ace'i tekrar salacağım çünkü adam bayağı bir yardım etti. Abi biri Celestria'yı çaldı ama kimin olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Abi bunlar manyak ya, birbirlerini koruyup duruyorlar ya. Ben böyle nasıl iş yapacağım lan? Abi çaldı işte. Ve son bir tane petimiz kaldı. Bunu da kesin Furkan çalacak çünkü Ace beni tutuyor. Bakalım izliyoruz. Ve taserladı beni abi, çaldı ya. Bayağı bir şey dağıttık ya. Bu base full doluydu çünkü. Baksanıza. Şimdi ne kadar dağıttığımızı bir sayayım ben. on dokuz tane pet dağıtmışız. Yani bunların hepsi elli K'dan aşağı vermiyordu. Neyse ya, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.